Merhaba. Şu an biz bir Suriye restoranındayız arkadaşımla birlikte. Ee, onların özel olan yemeklerinden tatmak istedik. Hangisinden başlasam? Çorba, e, mercimek çorbası. Bizimkinden farklıymış. E, ben ilk başta mısır unu çorbası zannettim ama mercimek çorbası olduğunu söylediler. Tadacağım hepsini. E, sonrasında humus, nohut ezmesi. Daha önce humus tadına baktım sanırım ama tekrar bakacağım. Ve bizimkinden farklı olan lahmacun. Ee, bizimkinden farklı olduğu için bir Adanalı olarak bakalım nasıl onu şey yapacağım, göreceğiz. Ve ben yani çorba yapmak için ama e, tereyağında kızartılmış ekmekler ve karadut. Ve çorbamdan içeceğim. Bakalım nasıl. Tadına bakacağım. Çok heyecanlıyım. Benim kendimi çok yakın hissettiğim mekanlardan, ülkelerden. Bakıyorum, düşünerek içiyorum. <laughs> Lezzeti nasıl? Bence bizim mercimek çorbası gibi. Çok da farkı yok. Humusa mı bakayım? Arkadaşım da bana yönlendiriyor. Humus bu Suriye'nin ekmeği. Kıbızdı galiba ismi. Onun da bakacağım. Ya çok özlemişim. Ben bunu çok seviyorum. Normalde ben her zaman bundan alıyordum ama şu aralar yakınımda Suriye marketi yok. O yüzden yapamıyorum. Bakacağım şu an. Zeytinyağını gerçekten hissediyor, hissediyoruz. Güzel. Bence çorbalar gibi. Evet. Ee, yemeğim geldi. Mutluluğum gözümden okunuyor zaten. Hem çok heyecanlı. Ee, kepse pilavını yemiştim ben daha önce. Kepseye benziyor. Bakalım tadı nasıl olacak. Bir yani bu. Şu an tadıyorum. Aa, çatalımı da <laughs> çok heyecanlı bir şekilde. Neyse, kaşıkla alacağım. Bence kepse pilavıyla aynı. Yani kepse pilavını ben de yapabiliyorum. Güzel. Gelin gelin. Burası neresiydi? Saruja. Saruca. Buraya gelebilirsiniz. Bence güzel, evet. Ne kadar mutlu olduğumu anlatamıyorum. Şu an e, makane, makari öyle bir şeydi. Sucuk ama bu geldi. Tadına bakacağım.
Bence günün en lezzetlisi diyebilirim. Gerçekten. Ee, doğal kıyma ve bahara, bol baharatlı, acılı, çok güzel. Kesinlikle denemeye değer. Bugün arkadaşımla gezerken farklı bir kültürü tanıyalım dedik. Aslında kendime hiç uzak hissetmediğim, kendime çok yakın hissettiğim bir restorana gittik ve yemeklerini yedik. Saruja Restoran orası. Bir, bir Suriye restoranı. Ve yemekleri de inanılmaz. Ee, mutluluğum gözlerimden okunuyor olması gerekiyor. Çünkü farklı kültürleri ve e, Suriyeli, Suriye kültürünü de çok yakından tanıyorum aslında. Çok fazla arkadaşım var. Onlarla birlikte onların restoranında olmak çok mutlu etti beni. Kesinlikle e, gelip o lezzetleri tatmak gerek.